Eski İsrail Başbakanı Ehud Olmert, ABD Senatosu çoğunluk lideri Chuck Schumer'in İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu'nun 7 Ekim'den sonraki süreci kötü yönettiğini belirterek ülkede seçim çağrısı yapmasına destek verdi. Yüzlerce Filistinli yaklaşık 4 ay sonra ilk defa dün Gazze şeridinin kuzey bölgelerine ulaşan insani yardım kapsamında una kavuştu. İsrail basını, Tel Aviv ile Hamas arasında esir takası anlaşmasına varılmasına yönelik müzakerelerin İsrail heyetinin Katar'a ulaşmasıyla resmen başladığını duyurdu. ABD Başkanı Joe Biden, telefonda görüştüğü İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu'ya İsrail'in refaha yönelik kapsamlı bir kara operasyonu düzenlemesi konusundaki derin endişelerini dile getirdi. İngiltere'de üzerinde oynadığı aile fotoğrafını paylaşmasının ardından çeşitli spekülasyonlara konu olan Galler Prensesi Kate Middleton, olayın ardından ilk kez kameralar tarafından görüntülendi. Ancak sosyal medya kullanıcıları yine ikna olmadı. Sınır Tanımayan Doktorlar Genel Sekreteri Christopher Lockyer, Gazze'nin güneyindeki Refah kentine kara saldırısının felaket olacağını ve buna izin verilmemesi gerektiğini bildirdi. Fransa'nın Birleşmiş Milletler Daimi Temsilcisi Nicolas de Rivière, BM Güvenlik Konseyi'nin artık daha fazla gecikmemesi, Gazze için hemen 24-48 saat içinde harekete geçmesi gerektiğini söyledi. Eski ABD Başkanı Donald Trump'ın emlak sektöründe dolandırıcılık suçlamasıyla yargılandığı dava sonucu çarptırıldığı toplam 454 milyon dolarlık para cezası için teminat bulamadığı ifade edildi. New York Times yazarı Thomas Friedman, İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu'nun Yahudi tarihine en kötü lider olarak geçeceğini söyledi. Japonya Dışişleri Bakanı Kamikawa Yoko, Birleşmiş Milletler Yakın Doğu'daki Filistinli mültecilere Yardım ve Bayındırlık Ajansı'na verilen fonları askıya alma kararını gözden geçirdiklerini, ajansa yönelik iddialara ilişkin raporun açıklanmasını beklediklerini belirtti.